89. ismi şerife gelmiştik. Bu sayıda, yani bu sayıda El Muğni ismi şerifi. Yani zengin kılan. Allah'ımızın hangi ismi? El Muğni, zengin kılan. El Gani kendi zengin, El Muğni başkasını zengin eden. Bu ismi şerifin de burada duaları vardır. Efendim, her cuma gecesi El Muğni ismini 10.000 kere okumak üzere 10 cuma peş peşe okusa kesin zengin olur. Zengin olur. Hazine mi bulur, ne bulur, gömü mü çıkar hatta ben onu bilmem. Ben imandan bahsetmem. İnanacaksın. Allah'ın ismi Allah zengin eder. Çok güzel duaları var bu zengin olmak isteyenler için bu El Muğni ismi şerifinin 93. sayfasında El Muğni ismi şerifini El Ganiyyü'yü 1060 kere, El Muğni'yi de 1100 kere. Anladın mı? Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü 1060. Ondan sonra ne başlıyorsun? Ya Muğni, Ya Muğni, Ya Muğni 1100. Ondan sonra altta duası var. Bu duayı okuyorsun. Ondan sonra parayı koyacak yer bulamıyorsun. Tamam mı? Bize getir. Biz bunları yapacak vakit bulamıyoruz. Varsa çok param bize de getir yani. Evet. Ya bu hoca da bize bir şeyler öğretti. Zengin olduk. Demezsin tabii ki. Hiç. Tecrübe ettim de hiç. Bizim hasta iyileşti. Bana teşekkür ediyor. Tamam. E bu kadar dua yazdık. Hiç zengin olan yok mu köşeyi dönen? Bir şey anlamadık ki biz bu işte ya. Bir kişi de gelip hocam şurada hizmete gitsin diyen olmadı. Ya zengin olan mı olmadı acaba? Neden? Amel eden olmamıştır o zaman. Dualarım kitabı 20-22 senelik ya. Bütün orada dolu dua var. Ama işte zengin olunca da bizi mi arayacak yani adam tabii. O da ayrı bir dava. Onun da etrafı çoğalıyor o zaman tabii. Bize yer kalmıyor. <laughs> Bizle uğraşacak hali de kalmıyor. Amel, amel, amel. Zikir, zikir, zikir. Dünya istiyorum, zikir. Ahiret istiyorum, zikir. İkisini birden istiyorum, zikir. Allah'ın ismi şerifleri, dua, salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Habibil mahbub şafil ilil. Münfericil kurub ala alihi ve sahbihi. Sellim adedema vesi'ahu ilmullahi teala.
Allah'ım, bize rızık olarak verdiklerinde bereket ver ve bizi ateşin azabından koru. Bol rızık, bereket ve zenginlik için ya Gani ya Muğni. Amin. Allah'ım, bize rızık olarak verdiklerinde bereket ver ve bizi ateşin azabından koru. Bol rızık, bereket ve zenginlik için ya Gani ya Muğni. Amin. Allah'ım, bize rızık olarak verdiklerinde bereket ver ve bizi ateşin azabından koru. Bol rızık, bereket ve zenginlik için ya Gani ya Muğni. Amin.